He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you've taken a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call Casper!
Oh yo, şu kar tanelerinin büyüklüğüne bak.
Hadi dışarı gel Casper, kış havası sana iyi gelir.
Evet, umarım iyi gelir.
Ben de onlarla gideceğim. Bir kış gününü yapayalnız geçirmekten nefret ederim. Oo, gerçekten çok soğuk.
Oo, her zamankinden daha çok kar var.
Nereye uçtuğumuzu göremiyorum.
Her yanım kar ve buz oldu.
İmdat, ben düşüyorum.
Ben de.
Daha önce hiç bu kadar kar yağmamıştı.
Ben vazgeçtim.
Hadi eve gidip ısınalım.
Her şey buz kütlesi olmadan yaşlı güneşe gidip daha fazla ısı vermesini rica etmeliyim. Bu çok komik. Güneşe yaklaştığım halde hala çok soğuk. O morarmaya başladım.
Oo, merhaba Casper.
Sevgili güneş, neler oluyor? Neden hiç sıcaklık vermiyorsun?
Üzgünüm Casper ama birileri uzay gemisiyle gelip benim ısı jeneratörümü çaldı.
Oo, bu çok fena. O kadar çok üşüdüm ki arayacak gücüm yok.
Belki kendimi sıkarsam sana biraz sıcaklık verebilirim.
Ah, nihayet eski halime dönebildim. Uf.
Gücüm bitmek üzere Casper. Bir an evvel onları bul.
Merak etme Güneş, sana jeneratörünü geri getireceğim. Hı, işte uzay gemisi gidiyor. Hey, durun!
Tam hız ileri takip ediliyoruz.
Beni dinlemeniz gerekiyor.
Bak yine aynı yaratık geliyor. Neyse ki varmak üzereyiz.
Durun, sizinle konuşmak istiyorum.
Sen de kimsin?
Ben dünyadan geldim. Güneşten aldığınız ısı jeneratörünü geri alacağım.
Ha öyle mi? Artık o bizim oldu güneş çocuğu.
Ama o sizin değil ki.
Bizi kim durduracakmış bakalım, sen mi? Al bakalım.
Işın silahıyla bana bir şey yapamazsın.
Hadi kartopu. Uzay gemisini bu sarayın içine götürelim.
Durun! Arkadaş olamaz mıyız?
Bir hayaletle kim arkadaş olmak ister ki?
O jeneratörü geri alacağım. Oo, burası sanki bir buzdolabı.
İşte ısı jeneratörü Kral Soğuk.
Artık gezegenimiz güzel ve sıcak olabilir.
Durun bir dakika. Size ait olmayan bir şey alamazsınız.
Yine şu uzay hayaleti.
Bu jeneratörün sahibi yaşlı güneştir.
Git yabancı. Onu burada buz sarayımın içinde tutacağım.
Onu almadan hiçbir yere gitmem.
Bu onun sakinleşmesini sağlar.
Oo, bu buzlu su beni öyle dondurdu ki hareket edemiyorum.
Onu alın ve pencereden dışarı atın. Çabuk olun.
Peki Kral Soğuk, tamam hadi. Sonun geldi hayalet, hadi.
Oo, o kadar dondum ki kurtulmak için hayalet güçlerimi bile kullanamıyorum. Aa, ne harika. Sürtünme yüzünden bütün buzlar eridi. Kral Soğuk'un jeneratörü geri vermesini sağlamalıyım. Yoksa dünya donacak. Bakar mısınız lütfen? O jeneratörü geri götürmeliyim.
Ha, yine o dünyalı hayalet, ah.
Hadi.
Hayalet, seni buzluğa atacağım. Onu buz mağaralarının içine hapsedin.
Belki burada onların fikirlerini değiştirecek bir yol bulabilirim. Biliyor musunuz, bu hiç de dostça değil. Oo, burası buz sarayından da soğuk. Bu mağara nereye gidiyor acaba? Oo, her tarafım kömür tozu oldu. Hey, buradaki duvarların hepsi kömür. Şu taşlarla ateş yakabilirim. Eğer bu kömür mağarasında yeterince büyük bir ateş yakarsam bütün gezegenin ısınmasını sağlarım. Aa, bunlar sıcaktan kıpkırmızı oldu. Acaba bu sıcaklık buz sarayına da gidiyor mu? Ay yaşasın, şu kömür tozundan kurtuldum.
Hey, hayalet buz mağarasından kaçmış.
Dur Kral Soğuk, gezegeninizi ısıtacak bir yol buldum.
Evet, galiba haklı. Birdenbire ortalık ısındı.
Artık ısıtma sisteminiz olduğuna göre jeneratörü güneşe geri götürür müsünüz lütfen?
Aa, tabii Casper. Adamlarım senin için onu uzay gemisiyle götürür.
Hoşça kal Kral Soğuk. Sıcak dostluklar kurduğumuz için çok mutluyum.
Güle güle Casper, yardımların için teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler Casper. Yeniden doğup parlayabiliyorum artık.
Ah, güneş ışığı gerçekten çok çok güzel.